Hayal et, 1940'lı yıllara ait siyah beyaz bir fotoğrafı inceliyorsun. Kalabalık bir sokak, dönemin kıyafetleri, eski model arabalar. Ama bir kişi diğerlerinden farklı. Üzerinde tişört, modern bir güneş gözlüğü ve elinde günümüz kamerasına benzeyen bir cihaz var. O an gözlerin büyüyor, bu adam burada olmamalı. İşte bu fotoğraf yıllardır internette dolaşan ve hala tartışılan bir zaman yolcusu hikayesi. Zaman yolculuğu fikri insanlığın en büyük hayallerinden biri. Kimimiz geçmişe dönüp hatalarımızı düzeltmek isteriz. Kimimiz geleceği görüp hayatımızın nasıl olacağını bilmek. Sinemada, edebiyatta, hatta günlük sohbetlerimizde bile bu konuyu defalarca dönüyoruz. Çünkü zaman insan için en büyük gizem ve aynı zamanda en büyük hapishane. Geçmiş elimizden kayıp gitmiştir. Onu geri getiremeyiz. Gelecek ise tamamen bilinmezdir. Bu bilinmezlik insanda hem korku hem merak uyandırır. Belki de bu yüzden zaman yolculuğu fikrine karşı bu kadar tutkuluyuz. Zamanı bükmek, kontrol etmek, hatta alt etmek. Bu aslında ölüme karşı verdiğimiz en derin savaşın bir yansımasıdır. Tarih boyunca farklı kültürler zamanı farklı şekillerde anlamlandırdı. Antik Yunan'da zaman çizgisel kabul ediliyordu. Bir kez geçince asla geri dönmezdin. Hint felsefesinde ise zaman döngüseldi. Tıpkı yeniden doğuş gibi sürekli tekrar eden bir çemberdi. Modern bilimde ise zaman evrenin dördüncü boyutu olarak tanımlanıyor. Biz bu boyutta yalnızca ileriye doğru akıyoruz. Sanki bir nehrin içinde sürüklenir gibi. Ama acaba bu akışı tersine çevirmek mümkün mü? İnsanlık bu soruyu sadece mitlerle değil, gizemli hikayelerle de cevap aradı. Örneğin 2000'lerin başında John Titor adında biri internet forumlarında ortaya çıktı. Kendini 2036 yılından gelen bir asker olarak tanıttı. Detaylı bir şekilde geleceğin siyasi krizlerini, teknolojik gelişmelerini ve hatta yaklaşan savaşları anlattı. Kimileri onun sahtekar olduğunu söyledi, kimileri ise hala bazı kehanetlerinin gerçekleştiğini iddia ediyor. John Titor modern çağın en popüler zaman yolcusu figürü haline geldi. Ama bu sadece bir örnek. İngiltere'de 1901 yılında yaşanan Versailles olayı hala çözülemedi. İki kadın tarih öğretmeni Paris'te Versailles Sarayı'nı gezerken kendilerini bir anda 1700'lü yılların atmosferi içinde bulduklarını anlattı. Bahçelerde eski kıyafetli insanlar, dönemin müzikleri, hatta Maria Antoinette'nin kendisini gördüklerini söylediler. Daha sonra sarayı tekrar ziyaret ettiklerinde bu sahnelerin hiçbiri yoktu.
Yalan söylemek için de bir nedenleri yoktu ve rapor ettikleri detaylar dönemin kayıtlarıyla şaşırtıcı derecede uyumluydu. Bunlar bize şunu düşündürüyor. Zaman yolculuğu gerçekten mümkün mü? Yoksa insan zihninin bize oynadığı bir oyun mu? Bugün hala çözülmeyen pek çok tuhaf yolcu vakası da bu gizemi körüklüyor. Eski fotoğraflarda modern kıyafetli insanlar, geleceği bilen gizemli yabancılar, aniden kaybolup yıllar sonra aynı yaşta tekrar ortaya çıkan kişiler. Elbette bunların çoğu tesadüf ya da şehir efsanesi olabilir. Ama insan zihni şüpheyi seviyor. Çünkü bir ihtimal de olsa acaba gerçekten mümkün mü sorusu bizi bırakmıyor. Aslında bu tutkunun kökeninde felsefi bir sorun yatıyor. Eğer geçmişe gidebilirsek tarihi değiştirebilir miyiz? Örneğin geçmişte alınan küçük bir kararın değiştirilmesi bugün yaşadığımız dünyayı kökten farklı bir hale getirir miydi? Büyük baba paradoksu olarak bilinen ünlü mantık problemi tam da bunu sorar. Eğer geçmişe gidip kendi büyük babanızı öldürürseniz siz hiç doğmamış olursunuz. Ama doğmadıysanız geçmişe nasıl gidip büyük babanızı öldürdünüz? Bu paradoks zaman yolculuğu fikrinin hem cazibesini hem de tehlikesini ortaya koyuyor. İşte bu noktada işin içine bilim giriyor. Efsaneler, hikayeler ve mitler bir yana fizikçiler gerçekten zaman yolculuğunun mümkün olup olmadığını tartışıyor. Einstein'ın görelilik teorisi, kara delikler, solucan delikleri ve hatta kuantum fiziği. Tüm bu kavramlar belki de bir gün zamanda yolculuğun sadece hayal olmadığını gösterebilir. Ama bunların detayına girmeden önce bir şeyi hatırlatayım. İnsanlık tarih boyunca imkansız gibi görünen şeyleri başardı. Uçmak, uzaya gitmek, aya ayak basmak. Hepsi bir zamanlar masal gibiydi. Belki de zaman yolculuğu da bugün imkansız gibi görünse de yarının gerçeği olabilir. Peki bilim bize ne söylüyor? Zamanın gerçekten bükülebileceğini mi yoksa tüm bunların sadece bir hayal olduğunu mu? İnsanlık zaman yolculuğu fikrine yüzyıllardır tutkuyla bağlı. Gizemli hikayeler, fotoğraflar, anlatılan anılar. Ama asıl soru şuydu. Bilim bu konuda ne diyor? Hayal gücümüzü gerçeğe dönüştürmek mümkün mü? Cevabı aramak için önce Albert Einstein'a dönmemiz gerekiyor. 1905'te geliştirdiği görelilik teorisi zaman kavramını tamamen değiştirdi. Daha önce Newton fiziğine göre zaman evrenseldi, her yerde aynı hızda akardı. Ama Einstein dedi ki zaman mutlak değildir. Hız ve kütleye göre değişir. Bunu anlamak için ünlü ikizler paradoksuna bakalım.
Diyelim ki ikizlerden biri dünyada kaldı. Diğeri ise ışık hızına yakın bir hızla uzaya yolculuğa çıktı. Geri döndüğünde uzaya giden ikiz kardeşinin dünyada kalan ikizden daha genç olduğunu göreceğiz. Çünkü yüksek hızda zaman yavaşlar. Bu sadece bir düşünce deneyi değil, aslında bugün GPS uydularında bile gözlemlenen bir gerçek. Uydulardaki saatler dünyadaki saatlerden çok küçük farklarla farklı işler. Eğer bu fark düzeltilmezse GPS sistemimiz doğru çalışmazdı. Yani hız ve kütle gerçekten zamanı bükebiliyor. Bu bize şunu gösteriyor. Geleceğe gitmek teorik olarak mümkün. Işık hızına yaklaşan bir yolculukla dünyada yıllar geçerken senin için sadece birkaç gün geçebilir. Bir anlamda bu zaman yolculuğunun en basit versiyonu. Ama asıl büyüleyici kısım geçmişe dönmek. İşte burada işler karmaşıklaşıyor. Einstein'ın genel görelilik teorisi zaman ve uzayın dokusunun kütle tarafından büküldüğünü söylüyor. Çok yoğun bir kütle, yani bir kara delik sadece uzayı değil zamanı da eğip büker. Teorik olarak bu bükülme kapılar yaratabilir. Biz bunlara solucan delikleri diyoruz. Düşün, bir kağıdın iki ucunu alıp birbirine yaklaştırıyorsun, kaleminle bir çizgi çizmek yerine kağıdı katlayıp bir delik açıyorsun. İşte solucan deliği budur. Evrenin iki farklı noktası arasında kestirme bir yol. Eğer böyle bir yapıdan geçmek mümkünse yalnızca uzayda değil, zamanda da yolculuk yapabiliriz. Tabii ki sorunlar var. Solucan delikleri inanılmaz derecede kararsız. Anında çökerler. Onları açık tutabilmek için negatif enerji ya da egzotik madde denen şeylere ihtiyaç var. Bu tür bir maddeyi henüz üretmedik ama kuantum fiziği küçük ölçeklerde negatif enerji durumlarının var olabileceğini gösteriyor. Yani tamamen imkansız değil. Bilimin bize sunduğu bir başka ihtimal de kara delikler. Bazı fizikçilere göre kara deliklerin merkezinde tekillik denen bir nokta var. Bu nokta zaman ve mekanın kurallarının tamamen bozulduğu yer. Eğer bir şekilde bu noktayı aşabilirsek belki de evrenin başka bir zamanı ya da başka bir yerinde ortaya çıkabiliriz. Elbette pratikte kara deliğe yaklaşan herhangi bir şey önce parçalanıyor. Buna spagettileşme deniyor. Yani şimdilik kara delikler zaman yolculuğundan çok ölüm tuzakları gibi görünüyor. Peki kuantum fiziği bize ne söylüyor? Kuantum dünyasında parçacıklar garip şekilde davranıyor. Mesela elektronlar aynı anda birden fazla yerde olabilir. Işık parçacıkları gözlemlenene kadar hem dalga hem de parçacık gibi davranır. Daha da şaşırtıcı olanı kuantum dolanıklık denen fenomen. İki parçacık dolanık hale geldiğinde aralarında ne kadar mesafe olursa olsun anında birbirlerini etkilerler. Bazı fizikçiler bu durumun evrende bilgi akışının ışık hızından bile hızlı olabileceğini gösterdiğini düşünüyor.
Bu da zamanın mutlak olmadığını, hatta belki geriye doğru işleyebileceğini ima ediyor. Bilimin sınırında daha çılgın fikirler de var. Kapalı zaman benzeri eğriler adı verilen teorik yapılar, uzay zamanının kendisini döngüye sokabileceğini söylüyor. Yani evrenin dokusu öyle bükülebilir ki bir yolculuk seni tekrar kendi geçmişine götürebilir. Eğer bu doğruysa geçmişe gitmek sadece bilim kurgu değil, fiziksel bir ihtimal olabilir. Ama burada büyük paradokslar devreye giriyor. Geçmişe gitmek tarihin akışını değiştirmek anlamına geliyor. Geçmişe gitmek tarihin akışını değiştirmek anlamına geliyor. Peki evren buna izin verir mi? Belki de geçmiş değiştirilemez. Sadece farklı bir zaman çizgisi yaratılır. İşte bu bizi paralel evrenler fikrine götürüyor. Zaman yolculuğu belki de tek bir gerçeklikte değil, sayısız alternatif gerçeklikte mümkün olabilir. Çünkü bilim bize teoriler sunarken insanlar gerçek vakalar ve şaşırtıcı olaylarla aklımızı karıştırıyor. Ve bu noktada zaman yolculuğu ile paralel evren fikri birbirine karışıyor. Düşün, 1950 yılında New York'ta bir adam Times Meydanı'nda belirdi. Üzerinde eski tarz kıyafetler, cebinde 19. yüzyıla ait bir madeni para vardı. İnsanlar onun garip tavırlarından şüphelendi. Polis onu yakaladığında ise birkaç gün sonra tamamen kayboldu. Daha sonra yapılan araştırmalarda bu kişinin aslında 1870'lerde yaşamış bir adam olduğuna dair kayıtlar bulundu. Bu olay yıllardır zaman yolculuğu vakası olarak anlatılıyor. Gerçek mi, şehir efsanesi mi kimse kesin olarak bilmiyor. Ama hikaye hala kitaplarda ve forumlarda dönüyor. Benzer bir olay 2000'lerin başında İspanya'da yaşandı. Bir adam hiç kimsenin tanımadığı bir pasaportla havaalanında yakalandı. Pasaporttaki ülke ismi Toret'ti. Yetkililer haritaya baktığında böyle bir ülke bulamadılar. Adam ise şaşkındı. Ülkem yüzlerce yıldır burada, siz nasıl bilemezsiniz diyordu. Adam ise şaşkındı. Ülkem yüzlerce yıldır burada, siz nasıl bilemezsiniz diyordu. Daha da ilginç olanı bu adam kısa süre sonra gözaltında kayboldu. Bu vaka zaman yolculuğunun ötesinde paralel evren teorilerinin en çok konuşulan örneklerinden biri oldu. Çünkü düşünürsek belki de zaman yolculuğu geçmişi değiştirmek değil, farklı bir gerçekliğe kaymak anlamına geliyor. Eğer geçmişte bir şeyi değiştirirsek tek bir evrende paradoks yaratmak yerine yeni bir evren açılıyor olabilir. Tıpkı dallara ayrılan bir ağaç gibi her seçim yeni bir zaman çizgisi oluşturur. Fizikçiler bunu çoklu evrenler teorisi diyor. Ve işin ilginci bu fikir sadece bilim kurguda değil, kuantum mekaniğinin yorumlarında da ciddiye alınan bir ihtimal. İnternette dolaşan Mandela etkisi fenomenini duymuşsunuzdur. Milyonlarca insan Nelson Mandela'nın 1980'lerde hapisteyken öldüğünü hatırlıyor. Oysa tarihe göre Mandela 2013 yılında hayatını kaybetti.
Bu sadece bir hafıza yanılgısı mı, yoksa gerçekten başka bir evrende yaşanan bir olayın izleri mi? Benzer örnekler çok. Monopoly maskotunun gözünde büyüteç olduğunu hatırlayanlar, Pikachu'nun kuyruğunda siyah bir kısım olduğuna yemin edenler, oysa bunlar hiçbir zaman gerçek olmadı. Peki milyonlarca insan aynı yanlış hatıraya nasıl sahip olabildiler? İşte burada paralel evrenler teorisi devreye giriyor. Komplo teorisyenleri devletlerin bu tür olayları gizlediğini söylüyor. Amerika'daki Philadelphia deneyi buna örnek. İddialara göre 1943'te Amerikan donanması bir gemiyi görünmez yapmak için elektromanyetik dalgalar kullandı. Fakat deney sırasında gemi aniden kayboldu ve yüzlerce kilometre ötede başka bir limanda kısa süreliğine görüldü. Daha da korkutucu olan, gemi geri döndüğünde mürettebatın bazıları geminin metaline yapışmış haldeydi. Resmi olarak böyle bir deneyin yapılmadığı söylense de hikaye hala tartışılıyor. Tüm bu vakalar bize şunu düşündürüyor. Belki de zaman yolculuğu evrende yasaklı değil. Sadece kontrol edilmesi çok zor bir fenomen. Belki bazen kazara açılan kapılar insanları farklı yerlere ya da farklı zamanlara savuruyor ve bu olayların tanıkları tarihte tuhaf yolcular olarak anılıyor. Ama şu soruyu da sormak gerek. Eğer zaman yolculuğu mümkünse neden gelecekteki insanlar gelip bizimle iletişim kurmuyor? Bu soruya farklı cevaplar var. Kimi diyor ki belki onlar zaten aramızda ve fark etmiyoruz. Kimi de diyor ki evrenin yasaları geçmişi değiştirmeye izin vermiyor. Sadece izleyici olabiliriz. Daha radikal bir görüş ise geleceğin insanların bizi gözlemlediğini ama müdahale edemediğini, tıpkı bizlerin bir belgeseli izlemesi gibi davrandıklarını söylüyor. Şimdi düşün, eğer gerçekten sayısız evren varsa belki de senin başka bir versiyonun şu an bambaşka bir hayat yaşıyor. Başka bir evrende sen çoktan zaman yolculuğunu keşfetmiş bir bilim insanı olabilirsin veya hiç doğmamış bile olabilirsin. İşte bu ihtimal zaman yolculuğunu sadece bilimsel bir merak olmaktan çıkarıyor ve varoluşun en derin sorularından birine dönüşüyor. Biz kimiz ve gerçekten tek bir hayat mı yaşıyoruz? Belki de en önemli soru şu: zaman yolculuğu neden bizi bu kadar büyülüyor? Çünkü aslında mesele yalnızca geçmişe ya da geleceğe gitmek değil. Zaman yolculuğu fikri insanın en derin arzularını ortaya çıkarıyor. Hepimiz hayatımızda keşke geri dönebilsem dediğimiz anlara sahibiz. Bir hatayı düzeltmek, bir kaybı engellemek, bir keşkeyi değiştirmek. İşte bu yüzden zaman yolculuğu bize sadece bilim kurgu gibi gelmez. Aynı zamanda duygusal bir ihtiyaç gibi de görünür. Ama aynı zamanda geleceği görme arzusu da var. Belki 100 yıl sonra insanlık nerede olacak? Uzayda mı yaşayacağız? Yapay zeka mı her şeyi kontrol edecek? Yoksa kendi yarattığımız teknolojilerle mi yok olacağız?
İnsan zihni belirsizliği sevmez. Geleceği bilmek bu korkuyu yenmek anlamına gelir. İşte zaman yolculuğu geçmiş ve gelecek arasında sıkışan bizlere bir umut kapısı gibi görünür. Felsefi açıdan bakıldığında ise zaman yolculuğu aslında varoluşla ilgili büyük bir soruya işaret ediyor. Biz zamanı mı yaşıyoruz yoksa zaman bizi mi yaşıyor? Eğer zaman bir nehirse biz sadece onun içinde sürüklenen varlıklar mıyız? Yoksa akışın yönünü değiştirebilecek kadar güçlü müyüz? Einstein'ın bir sözü vardır. Geçmiş, şimdi ve gelecek arasındaki ayrım sadece inatla süregelen bir yanılsamadır. Yani belki de zaman dediğimiz şey düşündüğümüz kadar katı değil. Belki de her şey aynı anda var oluyor. Senin çocukluğun, şimdiki halin ve gelecekteki sen. Eğer bu doğruysa zaman yolculuğu yapmak için makinelere ihtiyacımız yok. Zaten çoktan varız. Bunu anlamak için rüyalara bakabilirsin. Bazen rüyalarımızda hiç yaşamadığımız anları görür, geleceğe dair imgelerle uyanırız. Kim bilir, belki zihin dediğimiz şey kendi başına küçük bir zaman makinesidir. Belki de bilim zaman yolculuğunu makinelere yüklerken asıl cevabı insan zihninde bulacak. Ve burada asıl meseleye dönelim. Zaman yolculuğu mümkün mü? Bugün bildiğimiz fizik geleceğe yolculuğun teorik olarak mümkün olduğunu söylüyor. Geçmişe dönmek ise henüz kesin değil ama tamamen imkansız da değil. Paralel evrenler, solucan delikleri, kuantum paradoksları, tüm bunlar evrenin bize hala anlatamadığı büyük sırların ipuçları olabilir. Ama belki de işin aslı şu: İnsanlık tarihi boyunca imkansız denilen şeyleri mümkün kıldı. Uçmak, denizlerin ötesine geçmek, uzaya çıkmak, yapay zeka yaratmak, hepsi bir zamanlar hayaldi. O yüzden zaman yolculuğu da belki biz görmeyeceğiz ama bir gün torunlarımız için sıradan bir teknoloji olacak. Ve o gün geldiğinde belki bu videoyu açıp bakın atalarımız zaman yolculuğunu hayal ediyordu diyecekler. İşte bu düşünce bile insanın içini heyecanla dolduruyor. Şimdi sana bir soru. Eğer sana bir zaman makinesi verilseydi geçmişe mi giderdin yoksa geleceğe mi? Yorumlarda yaz. Bakalım senin yolculuğun nereye olurdu? Eğer bu seriyi buraya kadar izlediysen sen de zaman yolculuğu fikrine bizim kadar tutkuyla bağlısın demek. O yüzden kanala abone olmayı, video beğenmeyi ve arkadaşlarınla paylaşmayı unutma. Çünkü belki de bu topluluk geleceğin yolcularını şimdiden bir araya getiriyor. Ve unutma, belki de en büyük yolculuk zamanda değil, kendi içimizde başlıyor. Çünkü kendimizi keşfetmek, geçmişimizi anlamak ve geleceğimizi şekillendirmek. Asıl zaman yolculuğu budur.